Vatan topraklarının son durağı olan Doğu Bayazıt çok eski bir yerleşim yeridir. Başı dumanlı Ağrı Dağı'nın eteğinde, adı dillere destan, Doğu'nun Topkapı Sarayı olarak bilinen İshak Paşa Külliyesi'nin gölgesinde kurulu bir serhat diyarıdır. Hem tarihi İpek Yolu'nun hem de Avrupa'yı Asya'ya bağlayan en önemli ticaret yolunun merkezindedir. Eğer bir gün yolunuz Ağrı iline veya onun gelişmekte olan güzel ilçesi Doğu Bayazıt'a düşerse sakın uğramadan dönmeyin derim. Sayın izleyicilerim, İshak Paşa Külliyesi, Ağrı Dağı ve efsanesiyle çok ilginç bir geçmişe sahiptir. Bana göre bu şirin ilçe adını kar beyazından alan Doğu'nun bembeyaz bir sınır ilçesidir. Tam karşısında 5137 metre rakımı ile Türkiye'nin en yüksek dağı olan Ağrı Dağı ona bir güven ve güzellik katmıştır. Ağrı ilinin şirin ilçesi olan Doğu Bayazıt'ın toprakları ilk çağlardan itibaren daima önemli bir yerleşim merkezi olmuştur. Geçmiş tarihini 4000 yıl öncesine kadar götürebildiğimiz bu şirin ilçe her zaman doğudan Anadolu'ya gelen göçler ve akınların Anadolu topraklarındaki ilk dinlendikleri yer olmuştur. Osmanlılar devrinde de önemini daima koruyan Doğu Bayazıt, Ruslar ile yapılan savaşlar sebebiyle bir hayli zarar görmüştür. Hatta bu şirin ilçe 1914'te Osmanlı-Rus savaşları sırasında Rusların eline geçmiş, halkın bir kısmı Van ve Erzurum'a doğru kaçmış, kalanlar ise bir hayli perişan olmuştur. Doğu Beyazıt ile köyleri Rus askerleri ve Ermeniler tarafından yakılıp yıkılmıştır. Rusların 14 Nisan 1918'de çekilmesiyle bölge işgalden kurtulmuştur.
Türkiye'nin doğuya açılan kapısı olan Doğu Bayezid, yüzyıllar süren bu uzun serüvende ilçe Urartular, Asurlar, Medler, Persler, Roma ve Bizans hakimiyetinde kaldıktan sonra Halife Hazreti Osman döneminde İslam akınlarıyla tanışmıştır. Ve nihayetinde 1514'teki Çaldıran Savaşı'ndan sonra da Osmanlı topraklarına katılmıştır. Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk yıllarında sancaklar vilayet haline dönüştürülünce Doğu Bayezid aynı adla vilayet merkezi olmuştur. Ancak 1927 yılında vilayet merkezinin bugünkü Ağrı'ya taşınmasıyla Doğu Bayezid bu ile bağlı bir ilçeye dönüştürülmüştür. Kısaca Doğu Bayezid eski bir ilimizdir. Anadolu'nun doğusunda Avrupa E80 transit yolu üzerinde bulunmaktadır. İlçe toprakları genellikle engebeli ve yüksektir. İshak Paşa Sarayı, Doğu Beyazıt ilçesinin 5 kilometre doğusunda bir dağın yamacındaki tepe üzerine kurulan bir saraydır. Osmanlı İmparatorluğu'nun Lale Devri'ndeki son büyük anıt yapısıdır. 18. yüzyıl Osmanlı mimarisinin en belirgin ve seçkin örneklerinden olduğu kadar sanat tarihi yönünden de değeri çok büyüktür. İshak Paşa Sarayı, saraydan öte bir külliyedir. İstanbul Topkapı Sarayı'ndan sonra son devirde yapılmış sarayların en ünlüsü ve ilginç olanıdır. Kartal yuvasını andıran 116 odalı bu saray aslında türbesi, camii, surları, iç ve dış avluları, divan ve harem salonları, koğuşları ile bir bey kalesidir. İshak Paşa Sarayı 1685 yılında Doğu Bayezid Sancak Beyi Çolak Abdi Paşa tarafından inşasına başlanılmıştır. İnşaatın bitimi Çolak Abdi Paşa'nın oğlu Çıldır Valisi İshak Paşa ile onun torunu Mehmet Paşa tarafından 1784 yılında bitirilmiştir. Bu muhteşem tarihi eserin inşaat süresi tam 99 yıl sürmüştür.
Bu külliye 7600 metrekarelik bir arazi üzerindedir. Yapı yaklaşık olarak 115 metre boyunda, 50 metre eninde olmak üzere inşa edilmiştir. Kesme taştan yapılan sarayın doğu cephesindeki portali kabartma ve süslemeleriyle Selçuklu sanatının özelliklerini çok güzel yansıtmaktadır. Sayın izleyiciler, dünyada sıcak havalı kalorifer sisteminin kullanıldığı ilk saray burasıdır. O dönem dünya üzerinde en yaygın ısıtma sistemi ocak ve şömine ile yapılmaktaydı. Batı kültüründe şato olarak bilinen binaların tümü şömine veya soba ile ısıtılırdı. Rusya ve İskandinav ülkelerinde ise şömine gazları duvar içinden duman kanallarından geçilerek duvarların çabuk soğumaması sağlanırdı. Kurulan sistem sadece bulunduğu kata veya odaya hitap etmekteydi. Bu külliyede ise sıcak hava bu yapının ikinci avlusunun altında bulunan bir ocakta üretilerek duvarlar içine yerleştirilmiş pişmiş toprak borularla sarayın belirli bölümlerine aktarılmaktadır. Bu aktarılmayla ısınma sağlanmaktadır. Özellikle mevcut haremi Doğu Beyazıt'ın karlı uzun kış gecelerinde ısıtmak büyük bir maharet istemekteydi. Bu kalorifer sistemi aynı zamanda külliye içinde bulunan cami, medrese, tören salonlarında da kullanılmıştır. Zemine döşeli künk borularda dolaşan buhar veya sıcak hava aynı zamanda sarayın tüm odalarına hitap etmiştir. Yapılan incelemelerde hizmetkar odası gibi yerlerde bile bunlara rastlanılmıştır. Bugün sarayı dolaşırken kalorifer tesisatının bir bölümünü avluyu gezerken toprak borularını görmek mümkündür. Sayın izleyicilerim, Ağrı Dağı muhteşem bir dağdır. Böyle büyük bir dağ birçok efsanelere de konu olmuştur. En bilinen efsanesi binlerce yıllık derin bir sadakat ve sevda öyküsünü dillere destan olup günümüze kadar getirmiştir. Efsane konusu olan Bayezid Valisi Mahmut Paşa'nın kızı Gülbahar ile Çoban Ahmet'in acı aşk öyküsünü içermektedir.
Ben size bu efsaneyi anlatırken siz de bu muhteşem külliyeyi arkanıza yaslanarak seyretmenizi dilerim. Çoban Ahmet bir sabah bakar ki evinin önünde bir beyaz at durur. Geleneğe göre 3 kere yola bırakılır, üçünde de geri gelir ve aynı kapıda durursa o evin erkeği o atın sahibi olurmuş. Beyaz at 3 kere geri dönerek Çoban Ahmet'in evinin önünde durur ve nihayetinde onun olur. Bayezid valisi kendisinin olan atı geri ister. Töreye göre atın artık Ahmet'in olduğu söylenince paşanın adamları köyü ateşe verirler ve Ahmet'i yakalayarak saraya götürürler. Köylüler de atı paşaya verirler. Ahmet'i gören paşanın kızı Gülbahar birden ona vurulur. Bunu gören paşa kızını çobana vermek istemez. Paşa Ahmet'in öldürülmesi için atın kendisine ait olmadığını söyleyerek idamını ister. Bunun üzerine halk ayaklanır. Ayaklanmadan korkan paşa bir şart koşar. Ağrı Dağı'nın tepesindeki ateşi getirirse Ahmet'in canı bağışlanıp kızı Gülbahar ile evlendireceğini söyler. Gece olunca paşadan habersiz Gülbahar zindana gider ve Ahmet'i görmek ister. Ama zindancı Memo da Gülbahar'a aşıktır. Ve der ki, bir tutam saç verirsen sana Ahmet'i gösteririm. Nihayet Gülbahar Ahmet'i görmek için belindeki hançerle saçını keserek zindancı Memo'ya verir. Binlerce yıldan beri Ağrı Dağı ateşini çalmaya gelenleri yutmaktadır. Ahmet dağa çıkarak kutsal ateşi paşaya getirir ve Gülbahar ile evlenir. Ama gerdek gecesi yüreğine bir kurt düşer. Gülbahar'a zindancı Memo'ya ne verdiğini sorar. Bir tutam saç verdiğini öğrenen Ahmet kıskanır ve yatağının ortasına bir hançer koyar. Törelere göre kadın eğer kendini suçlu buluyorsa hançeri bağrına saplayarak ölümü seçermiş. Anlamı buymuş koyulan hançerin.
Sabaha dek uyuyamayan Gülbahar, Ağrı Dağı'na bakar. Ağrı Dağı'nın doruğundaki ateşin yeniden alevlendiğini görür ve zamanın geldiğini anlar. Uyumakta olan, canı gönülden sevdiği Ahmet'ine bakar, sonra hançeri olanca hızıyla sevgilisinin yüreğine saplar. Yöre halkı bu efsanedeki namus veya ahlak anlayışının aşktan daha önemli olduğunu vurguladığı için çok severek anlatıyorlar. Sayın izleyicilerim, Doğu Bayazıt, hali hazırda yaklaşık 120 bin kişinin yaşamakta olduğu bir ilçemizdir. Bu ilçede 4 ve 3 yıldızlı turistik oteller ve sosyal tesisler mevcuttur. Doğu Bayazıt tipik Doğu Anadolu iklimine sahip olmakla beraber bir ova olması ve Iğdır Ovası'na yakınlığı itibariyle nispeten diğer ilçelere göre daha yumuşak bir iklime sahiptir. Eğer bir gün yolunuz Ağrı iline veya onun gelişmekte olan bu güzel ilçesi Doğu Beyazıt'a düşerse sakın uğramadan dönmeyin derim. Çok gezilecek birçok güzelliklere sahip bir yerdir. Sizlere kısaca özetlemek istersem, Ağrı Dağı, İshak Paşa Külliyesi, Nuh'un Gemisi, Eski Bayazıt Camii, Balıkgöl, Meteor Çukuru, Buz Mağarası, Keşiş Bahçesi ile Ahmedi Hani Türbesi'dir. Doğu Beyazıt'ı görmeniz için son kez derim ki, tarih yeni bir çizik attığında dünya şafağına, gözler yeniden güneşin büyülü parıltısına bakar. Diller size anlattığım efsaneyi fısıldar. Güneşin doğduğu zirveden, güneşi kaybetmeyen zirveye. Yani yaşam bir kez daha Ağrı Dağı'nın eteğindeki bu şirin ilçede sizleri misafir etmeyi bekler. Bir başka belgeselde buluşmak üzere. Hoşça kalın.